Merhaba sevgili arkadaşlar, Renkler ve Zevkler kanalından herkese selamlar, saygılar. Bu videoyu izlemeden kümesinize yeni hayvan ilavesi yapmayın. Arkadaşlar, kümesiniz ister küçük olsun ister büyük olsun. Kümesinize ister bir tane hayvan alacak olun, isterseniz otuz kırk yüz tane hayvan alacak olun, hiç fark etmez. Eğer içeride mevcut hayvanlar varsa ve dışarıdan yeni bir hayvan ilavesi yapacaksanız ilk üç gün boyunca kesinlikle antibakteriyel bir iğne ve vitamin iğnesi yapmanızı tavsiye ediyoruz. Neden? Çünkü o dışarıdan gelen hayvanların bağışıklık kazandığı, neden? Çünkü o dışarıdan gelen... Lan bir sus be! Gıcık. Ya gençler ne oldu ya? Ne oldu? Biz geldik diye mi böyle oldu yoksa siz hep mi böylesiniz? Hep böyleler arkadaşlar. Hep böyleler bunlar. Çünkü bakınız ben dün su koymuştum. Gördünüz mü? Suyu tamamen böyle kavga, gürültü, kaçma, kovalamaca ile suyu dökmüşler, bitirmişler. Bakın oradaki yemi de şurayı kırmışlar. Bunlar neden böyle? Çünkü arkadaşlar bu kümese üç gün öncesinde yedi tane yeni hayvan ilavesi yaptık. Eskiler yenileri sürekli kovalıyorlar ve hani nereden geldin, sen ne geldin bizim kümesimize, sen işgalcisin, bizim yuvamızı almaya çalışıyorsun dercesine. Eskiler yenilere biraz tazyikte bulunuyor, kaçma kovalamaca oluyor ister istemez, sular dökülüyor, yemler kırılıyor vesaire. Bu ilk zamanlarda o bir iki hafta boyunca bu şekilde kaçma kovalamaca devam edecektir. Bizim konumuz ondan ziyade bu hayvanların üzerindeki bakteriler. Bakın arkadaşlar, kümesimiz bir miktar kirli bir kümes. Yakın bir zamanda zaten kümesimizi temizleyecektik. Dışarıdan getirdiğimiz hayvanların kümesindeki bakterilerle bu kümesteki bakteriler birbirinden farklı olabilir. Çocuğum yapma ya, yapma ya. Gel bakayım lan. Bakın bir tane eski tavuk. Bu eski tavuk yeni gelenleri sürekli kovalayıp duruyor. İşte bu bir miktar devam edecek, zaman içerisinde e, alışacaklardır. Çünkü daha önceden de bu kümese yeni hayvan ilavesi yapmıştık. O zaman da bir miktar bir kaçma kovalamaca oldu. Sonra herkes birbirine e, göz aşinalığı sağlayınca alışmışlardı. Şimdi arkadaşlar asıl konumuz şu. Bu hayvanların, yani eski hayvanların bulunduğu kümesin bakterileri ile dışarıdan gelen hayvanların önceden bulunmuş olduğu kümesin bakterileri birbirinden farklıdır. Bağışıklık kazandığı bakteriler de birbirinden farklıdır. Dışarıdan gelen hayvan aslında sağlıklıdır.
İçerideki hayvan da sağlıklıdır ama farklı bakterilere bağışıklık kazanmış iki sağlıklı hayvan bir araya gelip aynı ortamı paylaşmaya başlayınca hemen hastalık çıkar. Dışarıdan gelen hayvanlarda da hastalık olabilir çünkü buradaki kümesin bakterisine bağışıklık kazanmamıştır. Eski hayvanlarda da yine hastalık çıkabilir. Dışarıdan gelen hayvanın üzerindeki bakteri buna zarar verebilir. Dolayısıyla kafadan hastalık görseniz de görmeseniz de gelir gelmez üç gün boyunca bu hayvanlara antibakteriyel iğne ve bir de vitamin iğnesi yapmanızı tavsiye ederiz. Şimdi bu açıklamaları yaptıktan sonra bugün bizim üçüncü günümüz. Üçüncü iğnelemeyi de yapacağız ve işlemlerimizi tamamlayacağız. Tabii ki sadece üç gün iğne yaptık. Ondan sonra işimiz tamam mı? Hayır, işimiz tamam değil. iki hafta boyunca hayvanlarımızı gözetim altında tutacağız ve gerektiğinde ani müdahalede bulunabiliriz. Çünkü arkadaşlar bu bir iki haftalık süre hayvanların e, alışma süresidir. Bu süre içerisinde hastalanma ihtimali olabilir. İlk zamanlarda hastalıklara karşı toptan bir önlem almanızı tavsiye ederiz. Çok kalabalık bir kümesiniz varsa suya karıştırılan antibakteriyel ilaçları tercih edebilirsiniz. Bizim şu anda yirmi bir tane hayvanımız var. Onun için daha etkili iğne tarzı ilaçları, antibakteriyel ve vitamin iğnelerini tercih edeceğiz. Bakın şu anda kullanacağımız iğneler linkospektinle eşdeğer içerikleri olan mycospektin, bileşiminde linkomisin ve spektinomisin bir miktarda hidroklorür bulunmakta. Yine bir de bakınız Suprajet isminde bir vitamin iğnesi. Burada da D vitamini, E vitamini, C vitamini, B bir, B altı vitaminleri bulunmakta. Yine A vitamini bulunmakta. Oldukça değerli bir vitamin iğnesi. Bu iki iğneyi sıfır nokta beş miligram çekeceğiz ve bütün hayvanlarımıza üçüncü ve son defa uygulamasını gerçekleştireceğiz. Hemen ilaçlarımızı hazırlayalım. Bakın şu şekilde bir insülin iğnesi kullanıyoruz. Şöyle ilacımızı çekelim. Bu bir miligram içine iğne alıyor, ilaç alıyor. Yani bir sefer doldurduğumuz zaman iki tane hayvan iğneleyebiliriz. Bunu hazırladık. Bakın dikkat ediyor musunuz? Arada kulaklarınıza geliyordur sesi. Bazı hayvanlarda hapşurma, tıskırma sesleri var. Onların da bu hastalıklarını, rahatsızlıklarını bu şekilde inşallah tedavi etmeye çalışacağız. Astrolorp kümesimize yeni hayvan ilavesi yaptık. Çok fazlaca talep var arkadaşlar. Teşekkür ediyoruz. Sağ olun. Bu özel bir tür sayılır. Blue Astrolorp.
Kuluçkalık yumurta soran arkadaşlarımız çok fazla. Ee, biz de taleplere yetişemiyoruz açıkçası. Hayvan sayımız da azdı. Ee, başka bir arkadaşımız kümesini kapatıyormuş. Horozunu almadık. Mevcutta bizim horozlarımız vardı zaten. yedi tane tavuk getirdik. Bunlardan inşallah kuluçkalık yumurta üretimine devam edeceğiz. Hemen ilk tavuğumuzla başlayalım. Gel bakayım çocuğum. Gel bakayım koca kızım benim, koca kızım benim. Maşallah sana, maşallah. Hadi bakalım gel. Şimdi arkadaşlar hiç hayatınızda iğne yapmamış olabilirsiniz. Hemen bu videoyu seyrettikten sonra ya neymiş iğne yapmak, ben de yapacağım diyeceksiniz. Sakin olması lazım tabii tavuğumuzun. Bakın iki bacak arası şu göğüs bölgesinde herhangi bir yeri açıyoruz. Böyle heh, gördünüz mü? Tüyünden arındırdık şöyle derisine. Şöyle kırk beş derecelik açı ile şırıngamızı sapladık. sıfır nokta beş miligram, yani bu şırınganın yarısı. Siz büyük iğne de kullanabilirsiniz. Fark etmez. sıfır nokta beş miligram. Böyle yetişmiş hayvanlar için bu miktar gayet uygundur. İğnemizi çıkardık. Kapatalım. Hazır tavuğumuzu yatırmışken ikinci bir iğne. Bu da nedir? Bu da vitamin iğnesi. Suprajet. Biraz böyle farklı bir yere. Yine aynı şekilde iğnemizi yapıyoruz, zerk ediyoruz, çıkartıyoruz ve iğnelediğimiz hayvanı diğerleriyle karıştırmaması için ne yapıyoruz? Dışarı salıyoruz. Geç bakalım. Bu şekilde ben bütün hayvanları iğneden geçireceğim. Bir de horoz yapalım bakalım. Gel bakayım çocuğum. Gel çocuğum gel. Evet. Sen de dışarı mı çıkacaksın? Dur sana da iğne yapayım da ondan sonra çık, tamam mı? Kapıyı ittirme. Evet, bir de horoz iğneleyelim bakalım. Şöyle müsait bir yer bulduk. Tabi bu arada arkadaşlar hayvanların debelenmesini ya önleyeceksiniz ya da böyle bir şekilde önlemini alacaksınız. İğneyi batırdık. Yapma, yapma çocuğum, yapma çocuğum, bak yapma, yapma. İkimiz de sıkıntı yaşarız bak. Nereye gitti? Çıktı mı? İğnemiz yok. Çıkmamış, tamam. Vitamin iğnesini yaptık. Hemen antibakteriyel Mycospectin isimli iğneyi de yapalım ve bu hayvanı da dışarı atalım. Sakin ol çocuğum, sakin ol çocuğum ya, sakin ol ya. Sen sakin bir hayvandın, ne oldu? Bak iğnenin ucunu da eğdin, gördün mü? Oğlum yavaşın lan, yavaşın lan. Hayret bir şey ya.
Bu şekilde ben şimdi bütün hayvanları teker teker iğneleyeceğim ve üçüncü iğneleme işlemini de sonlandırmış olacağım. Hayvanların hastalanmasına ve birbirlerinden hastalık bulaşmasına karşı böyle bir önlem almamız gerekir. Bu önlemi almazsak bütün sağlıklı hayvanlar hastalanır. Eski mevcut hayvanlar da yeni gelenler de hastalanır. Buna lütfen dikkat edelim. Evet, bizleri izlediğiniz için, bizleri dinlediğiniz için çok teşekkür ederiz. Başka bir renkler ve zevkler videosunda görüşmek üzere. Başka bir tavuk sağlığı videosunda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Allah'a emanet olun.